23 Ekim Cuma günü İddaa'nın ilk yarı analizlerine hoş geldiniz. 7 tane maçımız var. Kasımpaşa Göztepe. İlk yarı üst veriyoruz. Maçın 1 veya X biteceğini düşünüyorum. Stuttgart Köln. Buna da ilk yarı üst verdik. Stuttgart ya alacaktır veya beraber bitecektir. Sassuolo ilk yarıda en fazla bir gol olacaktır. Böyle düşünüyorum. Torino'nun yeneceğini zannetmiyorum. Aston Villa. Aston Villa bu maçı alacaktır. 1-0 veya 2-0. İlk yarı 1.5 alt verdik. Valencia 1 veya 2 bitecektir. İlk yarıya üst verdik. Rennes bu maçı da alacaktır rahatlıkla. İlk yarıya hemen üst verdik. Tondela bu da 1 veya 2 bitecektir. İlk yarıya üst verdik. Cuma günü 7 tane maçımız var. Bakalım sonuçlarımız ne olacak. Hemen dünkü maçlara bakıyoruz. 10 taneden 6 tanesini bildik. Şu üst gelmedi Antwerp ile Feyenoord. Bu kötü oldu. %60 başarımız var. Herkese iyi günler. Takip edin ve beğenin.